Merhaba arkadaşlar, Kolay Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir poğaça yapacağız ki bütün poğaçaları unutacaksınız. Pamuk gibi yumuşacık, puf puf kabaran ve yiyen herkesin tarifini isteyeceği bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Ilık suyu ve sıvı yağı ekleyin. Hamurun üzerine içerisine doldurabilmek için. Tepsi yaklaşık 20 dakika üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bir tarif oldu. Siz de mutlaka deneyin ve yorumlarda benimle paylaşın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerle beraber haberdar olmak için zil ikonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.